Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda saç tokası yaptım. Tığ işi. Yapımı hem kolay hem de çok basit ve çok şık duruyor gördüğünüz gibi. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben lastiğimi bundan yaptım. Kendim diktim bu şekilde. Ama bunun daha sağlam olmasını istiyorsanız hazır olanları var. Onları kullanabilirsiniz. Bu şekilde de güzel oldu. Güzel bir şekilde diktim ben. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Ben lastiğimi diktim. Hazır olarak kullanmadım. Bu şekilde sık iğne yaparak bütün etrafını yapacağız. Bütün çevresini sık iğne ile yapıyoruz. Sık iğnemizi yaparken bu lastiğin de esnekliğini dikkate alarak yapın. Biraz sıkıştırın ara ara. Şöyle kontrol edin. Bu kadar yeterli herhalde oluyor. Gördüğünüz gibi gayet iyi oldu. Buraya tutturuyoruz. Modelimizde 1, 2, 3, 4 trabzan ara veriyoruz. 5. trabzanımıza bir trabzan yapıyoruz. Yan yana 4 tane trabzan yaparak örüyoruz. Bir tane örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Aynı yere sık iğne ile batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir örümcek yapıyorum. Araya 4 tane trabzan bırakıyoruz. 4 tane de yan yana trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4. 5. trabzana başlıyorum. Yan yana 4 tane trabzan yapıyoruz.
Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Bu uzunluğunu tamamen sizin el ayarınıza kalmış. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum. Yine aynı şekilde bir zincir çektim. Örümceğimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzana bir trabzan yapıyorum. 4 tane trabzan yapıyorum yan yana. Ve bu sıramı bu şekilde ilerletiyorum. Sıramızı bitirdik. Şimdi ikinci rengimize geldi. Modelimizde ikinci sıraya geldik. Renk değişikliği yapıyorum. Sık iğne yapıyorum bu 4 tane trabzanın ortasındaki trabzana 2 tane. El ayarınıza göre yine aynı şekilde ona uyumlu şekilde örümceğinizi çekin. Ve 7 tane trabzan dolduruyorum. 7 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Karşı tarafına da aynı şekilde 7 tane trabzanla dolduruyoruz. 14 tane trabzana tamamlıyoruz. Örümceğimi yaptım. Gördüğünüz gibi buraya sık iğne yapıyorum ve yanına aynı şekilde. Bu şekilde modelimizi yapıyoruz, ilerletiyoruz. 7 trabzan, 2 zincir, 7 trabzan yapıyoruz. Bu çiçeğimizin olduğu bölümü. 7, 1, 2 tane zincir çektim. 7 tane de buraya dolduruyoruz.
Modelimizin son sırasına geldik. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Ayarlayıp örümceğimi yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. Üstüne bu şekilde alıyoruz. 1 2 3 zincirli mimik yapıyoruz. 1 2 3 zincirle mimiğimizi yaptık. 3 tane mimik yapıyoruz bu tepesine. 1 2 3 4 5 6. 6 tane sık iğne yaptım. Ayarlayıp örümceğimizi yapıyoruz. Tam buraya bir tane sık iğne ile tutturuyoruz. Yine örümceğimizi yapıyoruz. Çiçeğimizin tekrar 6 tane sık iğne yapıyoruz. Çevresine. Tepesine de 3 zincirle 3 mimik yapıyoruz.
1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım karşısına da. 6 buraya, 6 buraya sık iğne yapıyoruz. 12 tane. 3 tane zincirle 3 tane mimik oluşturuyoruz tepesine de. Bu şekilde bu sıramızı ilerletiyoruz.